Ekonomi dünyasından herkese merhabalar. Neredeyiz? Denizli Merkez Efendi'den sizlere sesleniyoruz. Burada bizler Kale Ziyafet Pide'ye konuk olduk. Yanımda çok değerli işletme sahiplerinden olan Ayşe Hanım bulunmakta.
Kale Ziyafet Pide'yi eşimle beraber açtık. Daha önce bir firmamız vardı. Orayı kapatıp buraya geldik.
Ayşe Hanımcığım, burada dinleyelim. Menümüzde neler var?
Pide, lahmacun, pide çeşitleri var, pizza var. Eşim genel mutfak zaten. Kaynım da öyle olduğu için. Lahmacun, kiremitte tavuk, kiremitte köfte, dürümler var. Tavuk şiş, ıspanak olsun. Yani pideden aranan bütün çeşitlerimiz var.
Teşekkür ederiz efendim. İbrahim Alakoyuncu Beyefendi'ye de bir merhaba diyelim. Burada neler yapıyorsunuz?
Burada kaldırabileceğimiz ne varsa onları yapmaya çalışıyoruz. Mesela pidemiz, pizzamız, Antep usulü lahmacunumuz, ondan sonra ızgaralarımız var. Çorba nadiren çıkartıyoruz. Özellikle tırnaklı pidemiz var. Şimdi mayamızı biz kendimiz yapıyoruz. Yani eski usul, çok eski ustalardan yetiştik biz çok şükür. Hani ustalarımızdan da Allah razı olsun, bize öğrettiler, gösterdiler. Mayamızı kendimiz yapıyoruz. Mesela ekmeğimizi falan yaptığımız zaman veya pidemizi yaptığımız zaman bayatlamaz. Daha durdukça tazeleşmeye gider.
Teşekkür ederiz. Tekrar başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler.